Baktasınız. Sizin ise bugün size Hacker Simülasyon diye bir tane simülasyon oyunu var. Öyle sanki hackermış gibi böyle başkasının ekrana bakabiliyorsun. Bu her şeyi yapabiliyorsun. Ben ona girdim işte. Böyle kendi kendine yok et ve Lotus'u diye bir şey var. Bir bastım, e, beş yüz saniye ver. beş yüz saniyede ben bir bekleyeyim dedim. Ben işte beş yüz saniye bitince ne olacak? Kendi kendine vakit tuşu diye bir tane ne oyun tuş var oyunda, yani oyunda sadece beklemiyorsun. Ben merak ettim ne oluyormuş diye. İşte beş üç saniye sadece saniye olduğu için hemen çizik yirmi dokuz oldu yani. Ben, ben çok merak ettim işte. Ciddi beş saniyede açalım ya da kaç saniye bir, birkaç saniyede. Şimdi bye bye. Yani dolduracağım videoyu. Bekleyin. Arkadaşlar yuh artık doksan birinci şeye geldik. Yuh artık ben de bir saniye, yani birkaç saniyede gel. Yani beş yüz saniye, yani birkaç saniyede değil de bir iki dakikada geldi çünkü oyundan hani vardı ya bir saniye diye sayıyor. Ben, ben, ben ona gelince ben açalım de bir tane tuşa basında kapanıyor ya, ben o yüzden de bekliyorum, şimdi açılıyor, ben hiçbir şey açmadım. <laughs> Hiçbir şey açmadım. Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve dolduruyorum. Arkadaşlar, normal çıkına gidebilir. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yok artık, daha neler. Tekrar mı bizim önümüze geçler hileyle?
Yunus bak eşofman çok ıslanmış, sen çıkartma eşofman keşke.
Yok en başa başlıyor. Yok devam olacak mı lan?
Niye?
En başına geri gittik lan.
Niye öyle kaldırdı?
Yok yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben önceki bu değildi arkadaşlar. Böyle havaya uçacaktı ekran. Böyle böyle değişik şeyler çıkacaktı. Şimdi dünyadaki en saçma oyunlar filmine geçelim. Bay bay. Arkadaşlar şimdi birinci oyunumuz işte bu. Baksana bu böyle böyle hareket ediyor arkadaşlar, baksanıza. Böyle ama çok hareket ediyor. <laughs> Arkadaşlar böyle çok büyük bir şey oluyor.
Üç.
Hmm, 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 hmm.
Eda, Eda,
Merhaba, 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 merhaba.
Eda, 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 Allah.
Dedi arkadaşlar, kardeşim gülüyor. Böyle. Dur bir dakika, burada değil. Böyle içindeki hayalleri değiştirebiliyoruz işte demiş kadar. Ama tamam, içindeki ayarları bunun da ben bilmiyorum ne işi. Kapatayım bir bakalım. seksen sekiz tane hoşta ne dedi lan? Tantili. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim şeye geçiyoruz. <laughs> Hepsini sevdim de neyse. Hadi buradan.
Hiç, hiçbir oyun hazırlamadım. Ben, ben burana kadar siz bekleyin be. Video bay bay, video burada biter. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Neymiş? Ben merak ettim. Bu neymiş? Lan. Ha ben bunu ben arkadaşlar genç satmayın. İki işte başta bu wow ya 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 ne kadar ya işte böyle böyle beklettiğim için çok büyük oluyor. He? Enes. Enes. Enes işte benim imzam bu. İmzam değildi yani, böyle böyle ne yaptım yani, havaya gireyim diye, bu benim imzam bu. Hiçbir yapsam ben ben imzam yok, küçük ben küçük kolejde ben ben ki o çektim videosunda da Yunus Emre hep tutturdu, ben atmayacağım sen benimkisini at diye kız gibi tutturdu yani. Kız mısın sen kız Yunus Emre?
Ne dedin?
İşte işte, işte böyle ben böyle bir şey arıyorum şimdi. Bay bay arkadaşlar. Dur bay bay arkadaşlar. Bir dakika bir tane çıkış yapayım. Bir dakika. Bunu bunu arkadaşlar bu ne lan? Sil sil.
Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar bunu adını diyor da of ya bu ne lan? Böyle bir şey yapayım dedik. Dedik.
Abone yapmazsanız dislike atın.
Düzenle. Ha, abone etmezseniz dislike atın diyor. Hayır, şimdi dislike atmayacaklar. Hoşça kalın. Bye bye.
Belki dislike yaparlar.
Bye bye. Bye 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 bye.
Bay bay diyorsun, bay bay.
Bye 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 bye. Bye bye. Hop.